Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kim gece uyanırsa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülk ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Elhamdülillahi ve subhanallahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah. Kendisinin ortağı olmayan tek Allah'tan başka ilah yoktur. Hakimiyet O'nundur. Hamd O'nun içindir. O her şey üzerinde güç sahibidir. Hamd Allah içindir. Allah noksanlıklardan yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden en büyüktür. Allah'tan başka ne bir kuvvet ne de bir engel vardır der ve sonra da Allahümme gfirli, Allah'ım beni bağışla der veya dua ederse kendisine cevap verilir. Abdest alıp namaz kılarsa namazı kabul olunur. Hadisin başındaki kim gece uyanırsa ifadesinde kullanılan tearra fiili gece uyanmak, yatakta sağa sola dönmek, gece bir şeyler söyleyerek uyanmak anlamına gelir. Yukarıdaki dua gece namazına kalkıldığında okunur. Ayrıca gece namazı dışında herhangi bir sebeple yataktan kalktığında veya uyanıp da yataktan kalkmaktan sağa sola dönerken bu duanın bu dua okunur.